Cümleten selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz de iyisinizdir. Soracak olursanız ben de iyiyim çok şükür. Değerli arkadaşlar, bizim hayvancılıkta geride kalmamızın birçok sebebi var. Bu sebeplerin başında ırk tercihi yoktur bizde. Mesela küçük aile işletmeleri, sütçülük yapan işletmelerden bahsedeyim. Hayvan alırken o hayvanın belli bir genetik özelliği olsun, ben buna göre alayım diye bir düşünce yoktur. Falan yerde işte Mustafa dayının bir ineği var. İnek 25 kilo süt veriyor. Bunu duyuyor. Gidip Mustafa dayının ineğini alıyor. Ondan sonra filan köyde Ahmet dayının bir ineği var. İşte 25 kilo süt veriyor, 30 kilo süt veriyor. Gidiyor, o ineği alıyor. Tamam, Mustafa dayı bu sütçü arkadaşımız bunları yaptı. Bir inek aldı Montofon, bir inek aldı Holstein. Sonra bir inek aldı Simental, sütçülük yapıyor. Her birisi farklı karakteristik özellikler gösteren hayvanlar. Aslında yapması gereken ahırında sütçü karakteri olan Holstein inekleri beslemek yahut Simental inekleri beslemek veyahut da Montofon inekleri beslemek. Yağlı süt istiyorsa Jersey beslemek. Yani Türkiye'de bir çiftçinin ahırına giderken bu adam şu cins, şu ırk hayvanları besliyor. Bu adamın ahırında olanlar bu cinsler, bu ırklar diye bir düşünce kafamızda canlanmıyor.
Bakım besleme ile alakalı diye düşünmüyorum arkadaşlar. Bakım besleme Türkiye'de hayvancılığın gerilemesiyle şu şekilde fiyat konusunda olabilir. Yemlere çok zor ulaşılıyor fiyat yüzünden. Ne kadar ucuza yemlesem o kârdır diye bir düşünce oluşuyor haklı olarak kafamızda. Çünkü yem fiyatları çok pahalı. Bunun önüne geçmek için de mesela ben posalardan faydalanıyorum. Fabrika yemlerine hiç giremiyorum. Çünkü fabrika yemleri pahalı. Yonca pahalı. Bunlara giremiyorum. Bu yüzden de ucuza mal etmem gerekiyor. Bu işin karlılığı yoksa yapmanın ne anlamı var? Benim de yemleri ucuza mal etmem lazım. Yani bu bizim geri kalmamızdaki sebeplerden biri şu şekilde olabilir. Yem var elimizde fakat pahalı. Pahalı olunca da bu işi yapmanın bir anlamı kalmıyor. Bu yüzden de Avrupa'dan gerideyiz. Onlar daha uygun fiyatlara yeme ulaşabiliyorlar. Onlarda ırk önemli. Mesela bir ahırda hep aynı ırk hayvanlar besleniyor. Bizde bu yok. Biz rastgele hayvan alıp besliyoruz. Hal böyle olunca da ülkemizde nasıl karlılığı olur bu işin diye araştırmalara başlıyoruz. Şimdi elini taşın altına koyanlar oluyor. Mesela burada selamlarımı iletiyorum kendisine. Rahmi Konkur. Belki daha önce de yapanlar vardı fakat biz bilmiyorduk. Ama sosyal medyada biz Rahmi Konkur'u gördük önce. Kendisine burada selamlarımı yolluyorum. Gerçekten de adam elini taşın altına koyuyor. Peşinden ben de elimi taşın altına koyuyorum ortaklarımla birlikte. Biliyorsunuz İstanbul'da tekstilci ortaklarım var. Hacı Bayram Karakaş, Ahmet Karakaş ve Naci Karakaş. Onlara da buradan selam gönderiyorum. Biz de elimizi taşın altına koyduk.
Burada bizim yaptıklarımızı, iyisini kötüsünü siz göreceksiniz. Buna göre hareket edeceksiniz. Yapayım mı yapmayayım mı konusunda. Veyahut diyelim eksiklerimiz oluyor. Bunları göreceksiniz. Artılarımız var, bunları göreceksiniz. Buna göre kendinize bir yol çizeceksiniz başlayıp başlamama konusunda. Şimdi Rahmi Konkur elini taşın altına şöyle koydu. Yemleme konusunda ne kadar ucuza mal ederim, ne kadar ucuza beslerim, üretim yaparım diye yola çıktı. Aynı şekilde biz de onu takip ettik. Biz de o yola çıktık. Maliyetleri düşük tutmaya çalışıyoruz. Bir yandan da hayvanların durumunun iyi olmasını, yani öyle hayvanların bakımsızlığa mahkum edilmesine karşıyız tabii. Ne yedirsek daha ucuza beslerizin yanındayız biz. Az beslemenin değil. Buraya dikkat çekeyim. Değerli arkadaşlar, Rahmi Konkur'u takip ediyorsunuzdur. Beni izliyorsanız şu anda illaki onu da takip ediyorsunuzdur. Zaten yolun öncüsü o. Biz de arkasından gidiyoruz. Adamın etle hiçbir derdi yoktur. Burayı anlayalım. Adam et fiyatı 300 liraya inmiş. Et fiyatı 700 liraya çıkmış. Böyle bir derdi sorunu yok. Niye? Amacı burada her yıl bir buzağı almak hayvanlarından. Dikkat ederseniz gebe kalmayan hayvanlarını da her yıl kurbanlık olarak satıyor. Mantıklı bir yol. Sürü sayısını artırmak. Burada hedef bu. Sürümüzün sayısını artırmak sürekli. Her yıl bir buzağı alamadığımız hayvanları da kurbanlık için ayrıca beslemek lazım. Yerine yenisini getiririz. Şimdi Rahmi Konkur'un <clears throat> ya da benim atıyorum buzağlarımızda bir rahatsızlık oldu yahut hayvanlarımızda bir rahatsızlık oldu. Biz elimizi taşın altına koyduk arkadaşlar. Bu videoları çekerken kimseden herhangi bir beklentimiz, herhangi bir karımız yoktur. Bu videoları çekerken biz ülkemizi seven insanlarız.
Ülkemizde ne kadar insan bu işe başlarsa hepimiz için faydalı. Ha, başlayanlar da bizi takip ettikleri zaman ne yapacaklar? Ya şurada Hüseyin yanlış yaptı. Ya şurada Rahmi yanlış yaptı. Ben o yanlışa düşmeyeyim gibi bunları öğrenerek daha sağlıklı iş yapacaklar. Rasyon konusuna gelince, rasyon konusu bir matematik değil bu sistemde diyorum. Bakın arkadaşlar, buraya vurgu yapıyorum. Bu sistemde. Bizim sistemimiz senede bir buzağı almak ve bunu ucuza mal edebilmek. Şimdi rasyonu ben abartabilirim. Bunun içine soya fasulyesi kepeği koyabilirim. Soya fasulyesi unu koyabilirim. Fiyatlarına da bir bakın bu arada. Ondan sonra süt yemi eklerim, besi yemi eklerim, fabrika yemleri. Fakat bana bir karlılığı olmadığı gibi zararı olacak. Yani ben bir yıl bu işi yapamadan geri bu işten çıktıktan sonra rasyonun ne önemi var? Rasyon bir matematiktir demiş bir arkadaşımız yorumlarda. Rasyon şöyledir, rasyon böyledir. Tamam, gel rasyon hazırlayalım bu hayvanlara. Ondan sonra bir yıl sonra dükkanı kapatıp gidelim. Üretim nerede? Arkadaşlar, rasyon nedir biliyor musunuz bu sistemde? Hayvanın sevdiği yemleri bulup ulaşabilmek. İçerisinde 10-12 protein bunlara yeter. Ben 19-20 proteinleri bunlara veremem. Çünkü gerek yok. 10-12 protein. Ondan sonra 1800 enerji. Bunlara fazla fazlasıyla yeterli. Kalkıp da ben besi yapmıyorum ki 19 protein yahut da süt hayvancılığı yapmıyorum ki 19-21 proteinleri arayayım. Yahut da 2800-3000 enerji arayayım. Bunların rasyonu en ucuza, içerisinde 10-12 kadar protein, 1800, 1600, 1700'lerde enerji yeterli. Yani beni Avrupa'nın gerisinde bırakan bu rasyon kısmı değil. Avrupa'nın gerisinde kalmamızın sebebi ırk hayvan beslemiyoruz. Besleyemiyoruz çünkü fiyatlar, ülkedeki fiyatlar belli, yem fiyatları. Yeme ulaşamıyoruz. Ulaşırız ama pahalı. Bir yıl yapamadan zarar edip çıktıktan sonra bu işten, bu işin anlamı ne? Yapmanın anlamı ne?
Bu sistem ucuz yemler, az protein, az enerjiyle yürütebileceğimiz sistem arkadaşlar. Bizim burada sütle, etle, fiyatlarıyla hiçbir işimiz yoktur. Burada sadece her yıl bir buzağı almak hedefimiz. Hal böyle olursa buranın karlılığı olur. Yok rasyon hazırlayıp da şunu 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 yedireyimle bu sistemde kar edilmez. Veyahut da yılda bir buzağı alamadığın ineği beslemeye devam edersen buranın karlılığı ölür. Evet, rasyon matematik. Ama Avrupa'da güzel oluyor, burada olmuyor işte. Fiyatlar konusunda burada o istediğim rasyonları zaten yapamıyorum ben. Süt ineklerimde de yapamıyorum, beside de yapamıyorum. Uygun fiyatlar olsa ben de elbette ki sosyal medyada da rasyonlar gösteriliyor. Onları uygularım. Fiyatları uygun olsa ben de o şekilde yedirmek, hatta besi yapmak, sütçülük yapmak isterim. Ama ülkemizde geçerli değil bu arkadaşlar. Yani o arkadaşımıza hak vermiyor değilim ama o arkadaşımızın söylediğini bu ülkede yapmak zor. Mesela Avrupa'daki meralar burada yoktur. Burada hayvanı çıkartıyorsun, taş kaya her yer. Hayvan o dağda otlayacağına evde aç yatsa ondan iyi. Çıkacak taşın kayanın arasında ot ararken ya ayağını kıracak ya sakat olacak. Zaten o dağa çıkarken yediğinin hepsini tüketip bir de canından tüketip geliyor hayvan. Meralarımız böyle. Yeme ulaşırken yem pahalı. <clears throat> Daha süte zam gelmeden fabrikalar yeme zam koyuyor. Ete zam gelmeden fabrikalar yeme zam koyuyor. Onlar bizden önce duyuyorlar her şeyi. Bu yüzden Rahmi Konkur da ben de ve bizim gibi düşünenler de fabrika yemi vermiyoruz arkadaşlar. Veremeyiz. Bizim o kadar gücümüz yok arkadaşlar. Bu sistemde karlılık için fabrika yemlerini veremeyiz biz.
Hemen ayda bir ya da 45 günde bir videolarımızda dikkat ettiyseniz rasyon hesabı yapıyoruz. Kuruş kuruş hesap yapıyoruz ki zarar etmeyelim. Bu işi sürdürülebilir hale getirelim. Geçtiğimiz günler üstadım Rahmi kardeşimden bahsediyorum. 3 kamyon pancar küspesi getirdi mesela. Onun yerine süt yemi ya da besi yemi getirmeyi bilmiyor muydu? Biliyordu. Ama o şekilde besleyip de bir yıl bile dayanamadıktan sonra bu işin anlamı ne? Ya da ben elma posası aldım. Arpa posası aldım. Mısır posası aldım. Mısır silajı aldım. Geçtiğim 2 gün önce mısır silajı getirdim. Bir 30 ton. Uygun buldum mu alıyorum tabii. Ama fabrika yemi kullanmıyorum. Ben istemez miyim fabrika yemiyle bunları beslemeyi? Ama yok arkadaşlar, bu sisteme uymuyor. Girip de batıp çıkmanın bir anlamı yok. Sizin yapmanız gereken ve bizim yapmaya uğraştığımız her yıl bir tane buzağı almak. Şimdi bunlarda buzağılama olduktan sonra tohumlanmalarına bakacağım. 2 ay üzerine çıkarsa kızgınlığa gelmesi, o hayvanlar kasaplık olarak ayrılacaklar. Kurbanlık olarak. Yok. Kızgınlığa geldi 2 ayın içerisinde. O hayvanlar sürüde yaşamaya devam edecekler. Yani demem o ki bizi Avrupa'dan geriye bırakan sebep birincisi ırk beslemiyoruz. Rast gelen hayvanı alıyoruz. İkincisi yem fiyatları değerli arkadaşlar. Meralarda cabası zaten. Oradaki meraları görüyorsunuz. Düpdüz alanlar, yemyeşil, bir karış üzerinde otlar var. Doğada olan şeyler. Ama bizde o yok.
Bize öyle meralar nasip olmuş ki atıyorum bir köyde Mustafa dayı çıkartıyor hayvanlarını, otlatmaya götürüyor. Otlar çabuk kuruyor, nemli bir yerimiz yok. Ondan sonra kayalık, taşlık alanlar. Bunlar hayvanlar 400 kilo, 500 kilo incecik ayaklarının üzerine geziyor arkadaşlar. Bizim oralarda otlatmamız mümkün değil. Yani geriye bırakan bizi meralarımızın bu şekilde oluşu. Yemlerin pahalı oluşu. Irk hayvanları beslemiyor olmamız. Eğer yem pahalı olmasa istediğimiz rasyonu çok güzel bir şekilde yapmayı biliyoruz. <clears throat> Evet. Avrupa'nın gerisinde kalışımızın sebepleri bunlardı arkadaşlar. Tabii araştırdıkça daha da sebepler çıkacaktır bu işin altında. Bir de ülkemizdeki destekler daha çok zenginlere gidiyor değerli arkadaşlar. Zenginleri desteklediğimiz sürece mesela senin diyor şu kadar hayvanın olacak ki sana şu kadar hayvan alman için hibe vereyim. Benim o kadar hayvanım olduktan sonra bana hibe vermene gerek yok. Ben onları bir şekilde çoğaltırım, üretirim. Ondan sonra araştırıyorsun, zenginlerin o kadar hayvanı var. Hop hibeler gitti zengine. Mühim olan elinde olmayan, bu işi bilen insanlara hibe desteğini vermek lazım ki adam hem bu işin hakkını versin hem de elinde yok. Kendini şey yapsın, ihya etsin. Laf çok arkadaşlar, aman. Hayırlısı olsun inşallah. Bu işin gözü kulağı yok arkadaşlar. Uygun yemleri bulacağız. Saman bol zaten ülkemizde, uygun da. Yanına Şeker pancarı mesela olabilir küspesi. Çünkü ben 20 yıl önce olan bir şeyi anlattım. Buzağlarda kör doğum vardı. Belki de şimdi yoktur. Çünkü şeker fabrikaları özelleşti. Belki de şekerini tam sıkıp alıyorlardır. Bu yüzden buzağlarda kör olma bitmiştir. Bunda çok iddia etmiyorum artık. Bu sene Rahmi kardeşim aldı 3 kamyon. O yedirecek. O yedirdi. Ben gördüm ki sıkıntı yok. Ben de seneye yedireceğim. Yani buradan da şunu çıkartıyoruz. O adam malına yedirecek, deneyecek ya da denedi de daha önce. Öyle söyledi, denemiş de ben fark etmedim o kısmı. Yedirecek, zararı yok, ziyanı yoksa ben de seneye yedireceğim. Ben posalarla besliyorum arkadaşlar. Bana uyarsanız siz de posalarla besleyebilirsiniz hayvanlarınızı. Uygun fiyata getirebilirsiniz yemlemeyi. Hayvanlarında gördüğünüz gibi yapısında bir eksiklik yoktur. Arpayla beslenmiş gibiler. Hiçbir sıkıntı yok. Bu iş yapılabilir arkadaşlar. Yani bizim Avrupa'dan geri kalışımızın ana sebebi değil rasyon. Bunu anlatmak istedim bu videoda. Ana sebep meralarımızın iyi olmayışı, ana sebep yemlere pahalı ulaşmamız. Ondan sonra ana sebep ırk hayvanlar besleme işimiz. Bu yüzden biz geri kalıyoruz. Ha ben ırk hayvan beslemiyorum ama benim sistemim farklı arkadaşlar. Ben hibrit azmanlığından faydalanmak istiyorum. Nasıl? Yerli hayvanlara, yerli demeyeyim, melez hayvanlara. Artık ülkemizde yerli de pek kalmadı. Melez hayvanlara saf limuzin olur, angus olur, şarole olur, simental olur. Bu tarz boğalar kullanarak bunlardan çıkacak yavruların daha güzel olacağına inanıyoruz zaten. Buradaki hibrit azmanlığından faydalanarak bir gelir elde etmeye çalışıyoruz.
Sabah yemini vermiştim. Halen devam ediyorlar. Şu anda saat kaç? Saat 12'ye 20 var. 2 gibi, 3 gibi bitirirler bu yemi arkadaşlar. Yani bir önceki videomda rasyon masyon diye bir şey yok dediğimde bir arkadaşımız yazmış işte. Bayağı da adam erinmemiş, üşenmemiş yazmış. Sağ olsun. İlgilenmesi de bizim için çok güzel bir şey. Ama ülkemizde o rasyon, o matematiği hazırlamak gerçekten pahalıya patlıyor arkadaşım. Bu hayvanlarda senin dediğin gibi bir rasyon hazırlayacak olsam ben bu işi 3-4 ay yapar, ondan sonra tepe taklak giderim. Bu yüzden bunların rasyonunu biraz da biz kendimize göre hazırlamak zorundayız. Cebimizi yaktıktan sonra üretmenin de anlamı yok. Ben değil, kimse yapamaz. Göz göre göre zararı sen göze alabilir misin? Alamazsın. Ha, bizim rasyonumuzda eksiklik mi var? Hayır. Eksiklik yok. Biz fazlasını yediremiyoruz fiyatlardan dolayı. Ama hayvanlar iştahla yiyorlar. Bizim de cebimizi yakmıyor. Hayvanların fiziki durumları da çok güzel. Bunları gördükten sonra demek ki bizim rasyonumuz bu. Neyse arkadaşlar, fazla konuştum, başınızı ağrıttım, kusura bakmayın. Teşekkür ediyorum abone olan arkadaşlara. Bir önceki videomda abone sayımız 900 arkadaşlar, biz daha fazlasını bekliyoruz diye başta bir yazı vardı. Sağ olsunlar, kırmamışlar.
Bugün baktığımda bir günde 70 abone gelmişti sağ olsunlar. Abone olanlardan da olmayanlardan da Allah razı olsun. Biz çekip videolarımızı atmaya devam edeceğiz arkadaşlar. İster takdir edin, ister etmeyin. Takdirinizi ben abone sayısından anlıyorum. İlla takdir etmeniz de gerekmiyor. Çünkü beğenmeye de bilirsiniz yaptığımız işi. Ya da çektiğimiz videoyu da beğenmeyebilirsiniz. Sorun, sıkıntı yok. Ama biz video çekmeye devam edeceğiz. Burada bir gelir elde etmek amaçlı değil, daha fazla kişiye ulaşmak, bu işi daha fazla kişiye tanıtmak hedefimiz. Arkadaşlar, bu kızımızın ismini Nursel koydu bir arkadaşımız, abonemiz. Artık bu kızımızın ismi Nursel. Türkan'ın hemen hemen ikizi. Alındaki beyazlıklar biraz değişiyor. Başka aynı Türkan. Bundan sonra bu Nursel. Kuzey, senin adın Nursel biliyor musun? Bu da Türkan Şoray bakışlı ama ismi Nursel. Evet değerli arkadaşlar. Allah her ne iş yapıyorsanız emeğinizi araya vermesin. Kendinize çok iyi bakın. Önümüzdeki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.